Kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ticarium oyununda gizli, aslında gizli değil ama hani gizlenmiş bir özellikten bahsedeyim size. Şimdiye kadar benim oyun başlangıcımdan itibaren benimle beraber oynayan arkadaşlara bahsetmemiştim daha önce bunu. Ben de ilk defa kendim rastgele elim bir yere dokundu. Şu benim şirketimin, şunu aşağıya çekelim. Seviye numarası yazıyor. 12 seviye. 12. seviyeyi tıkladığımızda arkadaşlar seviye ödülleri varmış burada. Daha önce toplamışım ben bunları ama hatırlayamadım. Hatırlayamadığım için sizler için de paylaşamadım. Arkadaşlar buradan Ticarium coinlerinizi toplayın. Mağazanızda bol bol reklam verebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an gözünüzün önünde topluyorum. 50 Ticarium coin'den bayağı bir coin'im birikmiş burada. Bakınız 594 Ticarium coin'im oldu arkadaşlar. Bununla ne yapabilirim? Giderim hemen şuradan reklamımı alırım. Mis gibi. 24 saat alamadığım için. Ya bu özelliği daha önce paylaşmadım sizinle. Niye paylaşmadım? Ben de yeni gördüm. Dediğim gibi daha önce görmüşüm, belki toplamışım bunları ama hatırlamıyorum. 12. seviyeye tıkladığımızda arkadaşlar bu ödülleri alabilirsiniz. Yeni bir özellik demeyeyim de, yani burada insan şuraya bir yere koyar yani şunu, anladın mı? Ödülleri topla veya ödüllerin birikti gibisinden. Ama böyle bir seçenek olmadığı için çoğu arkadaşımız bu özelliği bilmiyordur. Bilmeyen arkadaşlar, benimle beraber gören arkadaşlar yorum kısmına belirtirse merak ediyorum. Ben mi ilk defa görüyorum bu kısmı diye. Yoruma belirtirse sevinirim arkadaşlar. Son videonun son videodan bu yana diyeyim, çok fazla mesafe kat ettiğimi düşünüyorum. Antep fıstığı bahçelerim var. Ceviz bahçem zaten vardı. Onun yanı sıra bir de tütün tarlası aldım arkadaşlar. Tütün tarlamda yine sürekli üretime devam ediyorum. Buradan şuradan lojistik depomu göstermek istiyorum sizlere. Az önce bir hesaplama yaptım arkadaşlar. Lojistik depomda yaklaşık 10 milyon liralık, yani 10 trilyonluk mal var arkadaşlar şu an burada. Yani hepsi satılsa 10 milyonluk mal ediyor. 10 milyonluk mal almışım ben bunu. Biriktire biriktire, çoğalta çoğalta. Hani ürün çeşitliliğini de çoğalttım bildiğiniz gibi. Şu şekilde. Ve oyuna yeni bir özellik daha geldi arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmadım. Kasap dükkanıma tıklıyorum. Biraz para birikmiş. Satış şöyle bir toplayalım sizle beraber. Ondan sonra o özellikten bahsedeceğim.
Minimum 10 dakikada bir gelirleri toplayabiliyoruz arkadaşlar. O uyarı çıkmıyordu şu ana kadar. Şimdi mağazamıza tıklıyoruz. Buradan reklam ver butonu var arkadaşlar. Ben şimdi %50 satışı açtım. Bununla beraber %75 satış oluyor. Bu mağaza başına bir reklam. O mağazanın, sadece o mağazanın reklamını yapıyorsunuz. Yani Ankara'daki kasap, birinci seviye kasabıma %12, %25 pardon özür diliyorum. %25 satış artışı yapıyorsunuz. Bununla beraber zaten %50 de vardı. Onunla beraber %75 satış artışı oluyor. Ve bu 24 saat boyunca o aldığımız 20 Ticarium coin'i aldığımız %50 satış artışı gibi 2 saatlik değil arkadaşlar. Bu 24 saatlik. Ben şimdi para gelmişken hemen bunları da vereyim. Biraz satışlarım artsın. En azından bugün toplayabiliyorken 10 dakikada bir girip gelirlerimi toplayıp hemen yeni ürün alayım. Şuradan hemen şu şekilde 24 saatini açalım. Hemen zaten sattı o da. Oh gelsin. Şöyle reklamımızı verelim. Tabii şöyle bir şey özellik de var. Video izleyerek de %10 satış artışı alabiliyorsunuz arkadaşlar 24 saatlik. Param varken bu 12'liyi alalım ben ya. %75 satış artışı olsun maksimum verimlilikte. Belki bu akşam bir video daha paylaşabilirim. Eğer satışlar beklediğim gibi iyi giderse, yani güzel bir para kalırsa bir video daha paylaşabilirim. Kripto kısmını oynamıyorum arkadaşlar. Bu ilk ticari videolarımda bahsetmiştim. Hiç gereksiz görüyorum. Bunun yerine daha yararlı bir ne bileyim ne olabilir? Yani bu kısım kaldırılsa bence yeridir yani. Çünkü kullanan çok azdır yani. Bu kullanan da kar eden çok azdır yani. Genelde zarar ettiriyor. Normal borsayla aynı oranda işliyor diyebilirim yani. Çok fazla bir farkı yoktu diye biliyorum. Ar-Ge kısmında araştırmalarıma devam ediyorum. Ceviz bahçelerim var. Antep fıstığı şeyim var. Antep fıstığı hemen araştırayım buradan. Ar-Ge şeyim ne kadarmış? 11 tane Ar-Ge takımım varmış. Yani 11 tane araştırma yapabilirim arkadaşlar şu anda. Tabii paramla beraber. Ar-Ge takımını şuradan 10 milyona geliştirebiliyorum. Kalite oranını %50 arttırıyor. Yani %50 arttırması, sallıyorum %5 veriyorsa %7,5 arttırıyor. O şekilde arkadaşlar. %15 veriyorsa %15'in 7,5 kaç? 22,5 mesela ayçiçek yani 22,5 verir Ar-Ge takımını araştırırsam. Beni arkadaş eklemek isteyen arkadaşlar varmış. İsmim şu yukarıda yazıyor. Maden Olan Anonim Şirketi. Sosyal kısmından beni ekleyen arkadaşlar var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şuradan ekleyen arkadaşlar buraya geliyoruz. Şu şirket sosyale tıklıyoruz. Oradan şu insan işareti artı işareti var. Buradan eklemek istediğiniz insanın karşı tarafın şirket ismini buraya yazıyorsunuz. Madenoğlu yazalım. Kendi şirketimizi bulabilecek miyiz bakalım. Madenoğlu.
Kendi şirketimiz olduğu için buldurmuyor şu an bize. Buradan beni ekleyen arkadaşlar var. Baştan beri beni takip eden, benimle beraber bu yolda yürüyen arkadaşlar var. Onlara çok teşekkür ederimi iletiyorum. Şu anlık size söyleyeceklerim bu kadar. Hedeflerim konusunda da dediğim gibi şu üretim lisansını alacağım. Az önce bir 2-3 saat önce falan 5 milyona yakın param vardı. Hepsini hiç ettim. Şu lojistik depoda bayağı bir ürünüm azalmış. Bayağı bir ürün satın aldım buradan. Yani sürekli olması için arkadaşlar burayı sürekli dolu tutmak zorundayım. Ama bir yandan da bir şeyler katmak zorundayım. O yüzden şuradan yeni mağaza açacağım. Ne açacağım? Tavsiyeleriniz varsa yorum altına alabilirim. Şu an açmayacağım. Biraz daha birikmesi adı altına. Tekel bayi açmayı düşünüyorum. Maliyeti çok fazla değil. Tütünlerime eğer satılabilir ürünlere bakalım da şuradan. Sarmalık tütün diyor. Tütün satılabiliyormuş arkadaşlar. Tütünlerimi burada eriteceğim. Çünkü lojistik depodan gitmiyor niyeyse anlayamadım. Satılmıyor. Dediğim gibi lojistik depodan satış hareketlerinizi şuradan görüntüleyebiliyordunuz arkadaşlar. Kim almış? BK'ya Limited şirketi, Sualp. Şunu okumak istemiyorum. <laughs> Oraya bir <laughs> benden bayağı bir şey almış, ürün almış arkadaşlar. Okumak istemiyorum. <laughs> MCS Pazarlama Beşiktaş Ticaret diyor. Göksel, Ali Karabacak, Emre 25. Bunlara çok teşekkür ediyorum. Ürünlerimi almışlar. Daha çok ceviz satılıyor arkadaşlar. O arkadaş da peynir almış genellikle. Parça parça almış. Sanki böyle isminin <laughs> yukarıda görünmesini istiyor gibi. <laughs> Siz gördünüz zaten onu da ben yine de şey yapmayayım onu. Neyse arkadaşlar, satış hareketlerini de buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Şu anlık videom bu kadar. Dediğim gibi şurada hemen bir hızlıca toplayalım bakalım ne birikmiş. Ama minimum 10 dakikada diyor. Şu an birikmemiştir. Tekrar tamamlayayım. Dediğim gibi videom bu kadardı. Akşam yine bir video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Satış artışında çok böyle gözle görülür bir yükselme olursa %75 diyor ama acaba ne kadar bir, mesela 10 dakika boyunca toplayınca ben 25.000 falan veriyordu. Şimdi bir deneyeceğim bakalım. Eğer ki çok gözle görülür bir farkı oluyorsa tekrardan ya shorts olarak paylaşırım size ya da tekrar bir video olarak aklıma bir şey gelirse video olarak paylaşırım. Dediğim gibi sakın şuradan seviye ödüllerini almayı unutmayın arkadaşlar. Buradan seviyeniz doldukça, mağaza açıp kapattıkça, bir şeyler satın aldıkça, işte bir şeyler sattıkça seviyeniz doluyor arkadaşlar. 12. seviye olmuşum ben. Bayağı bir ticari coin topladık. Bu ödülleri alın arkadaşlar. İhmal etmeyin. Herkese teşekkür ediyorum videoyu izlediği için. Herkese hayırlı günler diliyorum.